Herkese merhaba, ben FakeDead ve bugün daha bugün çıkmış olan on üç W sıfır dokuz A isimli snapshot'ı inceleyeceğiz. Öncelikle bu hafta çok önemli bir yenilik yok fakat yine de tanıtmak benim görevim. En ilginç yenilik, herhangi bir canavara binen bir canavara başka bir canavar binebiliyor. Yani ne demek istedim? Ee, öncelikle artık her canavarı birbirine bindirebiliyorsunuz. Ben burada bir sürü örümcek canlandırarak böyle bir şey yapmayı başardım. Fakat üç tane, beş tane, on tane üst üste canavar yapabilirsiniz. Bu ne demek? Her canavarı birbirinin üstüne bindirebiliyoruz. Kısacası Adventure Map'lerde çok kısa zaman içerisinde gerçekten müthiş bosslar göreceğiz. Mutlaka görmüşsünüzdür. Artık geçen update'ler sayesinde, e, canavarların vuruş gücünü ve canını istediğimiz gibi artırabiliyoruz. Veya işte iskeletlerin okunu özellikle yapabiliyoruz. Her şey mümkün artık, yani boss yapmak gerçekten kolay oldu Minecraft'ta. Peki bu boss bir örümceğe biniyorsa veya Wither'ın kafasına binen sıradan bir iskelet hem yakından hem uzaktan sizi öldürüyorsa, kısacası artık bosslar için mükemmel bir çağ başlıyor diyebiliriz. Artık minecart'lara binip, e, oyundan çıktığımızda ve yeniden girdiğimizde minecart'ın içinde doğuyoruz. E, oldukça iyi bir yenilik fakat akıllarda kalan soru şu aslında. Eğer bir serverdaysanız ve serverdan çıkıp çok uzun zaman sonra geri gelirseniz ışınlanmış olur musunuz? Sonuçta minecart siz yokken ilerlemeye devam edecektir. Bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Deneyen olduysa lütfen yorumlarda belirtsin. Çok işe yarar. Artık Options'a yeni bir seçenek eklendi diyebiliriz. Video Settings'te burada Smooth Lighting'i göreceksiniz ve bunu minimum, maksimum veya off yapabiliyoruz. Off yaparsak Smooth Lighting, yani ışıklandırma efektleri tamamen kapalı. Aynı alıştığımız gibi, evet, şuradan örnek verebilirim. Ee, bu şekilde kareli ışıklandırma söz konusu. Ee, minimum yaparsanız çok daha az, yani eski şekil diyebilirim. Ve maksimum yaparsanız en yeni şekli. Ve en yeni şekli her zaman en iyi görüneni ve daha az bug olanıdır. Bu şeklini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Artık bunu da ayarlayabiliyoruz.
Eminim canavarları üst üste bindirerek bosslar oluşturacak çok güzel modlar çıkacaktır. Heyecanla bekliyoruz bir nokta beş update'ini. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun sonuna, e, bu üst üste binmiş canavarlar hakkında bir resim koyacağım. İstersen ona bakabilirsiniz. E, bugünlük videom bu kadar. Bugün biraz kısa oldu biliyorum. Fakat zaten bugün pek zamanım yoktu. Hem de sizin de ne kadar kısa olsa da her hafta update'leri öğrenmeniz benim için artık önemli. Her hafta düzenli olarak yapacağım bunu. Evet. Bu haftaki update'ler bu kadar. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bize destek olmak için kanalımıza subscribe yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.